Bugün. Oğlum kolu açmamışım lan.
Tuhaf bir adamsın.
Tamam. Şimdi o Galler'le var ya, o Galler'in içinden geçeceğiz bugün bak. O Galler'in içinden geçiyoruz bugün. Oyunda maalesef ki kınıyorum seni. EA Sport to the game. Türkiye yok. O yüzden kardeş ülkemiz. Kardeş ülkemiz Almanya'ya aldım. Galler'den intikam alacağız bugün. Sen oynamıyorsun. Şade. Git Şade. Sen gel. Bak. Gross diyor. Sen de oynamıyorsun bu arada.
Tamam kardeşim.
Oynayacak kimse yok. Kaleci yok mu lan bizde? Böyle. Bu böyledir bu. Tamam. Şimdi oyun ayarları kaç dakika bu? Oyun ayarları. Profesyonel. Bak şimdi. En zoru. En zoru, en zoru. Bunu yapamam. Bunu olmaz. Bunu oynayacağız. Bu arada yemek yiyorum. Makarna. Dur. Tam maç girişi izliyoruz. Hepsini izleyeceğiz. Hepsini izleyeceğiz. Hepsini izleyeceğiz. Ayaklandım.
Hello to you from Bank Park.
İzle.
My name's Guy Mowbray. Building up nicely. Germany, and they take on Wales.
Yeah, thanks as always, guys. A here, anticipating a play and an atmosphere to
Tamam yeter. Bu kadar izledik yeter. Almanya kardeş ülke kardeş.
in here.
Kardeş ülke olduğu için. Ya git defol git ya.
Disappointed.
Dur bildirim geliyor.
Here's how Germany line up. Oliver Baumann between the posts.
Ulan aldık lan. At lan.
Jonathan Tah plays alongside Antonio Rudiger.
Havertz. Havertz vur artık.
Defence.
Witters. İşte bu kadar.
Haven't had to wait long for the opening goal. It's 1.
Yap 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 hareketi yap, hareket yap. Bak. İşte bu mouse'un ne işi var burada ya?
The replay, and he's done well to get his head up, pick out his mate, and I couldn't see him He made
Ya. Ya Galler ne oldu lan?
Bizim oralara götüreceğim. Hocam.
a strong connection. It's a nice goal.
Öyle oluyor mu öyle? Dur bir kaşık makarna yiyeyim.
Line for a goal kick.
Wirtz.
Goal! Well, it turned out team for the keeper.
Hemen bir kaşık makarna.
He'll happily collect that.
Nasıl döndük?
The hard work pays off. They won the ball.
Ampute var, ampute var karşıda. Ha bak ampute. Oğlum bak amputeye pas attırıyorsunuz ya. Tut. Aferin. Kaç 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 aradan. İşte Musul. Müsilaş. Müsil.
Incredible strike.
Bah!
Got everything you'd ever want to see from a goal.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Kaçın lan, böyle tek kişi olmaz ha. Bu oy nasıl attı? Oğlum bu Wirtz oynuyor ya. Bu adam oynuyor bunu ya.
As he completes his hat-trick, a superb performance.
Well, here's the so impressive they go and the movement is good to get on the end of it.
Koyduk koyduk gallere. Gallere koyduk. Hemen bir kaşık makarna. Hemen.
And it's a simple finish in the end.
Gol yiyoruz. James. Bu James kim ya? James. Oo. Enayi kaleci. Tutan amına koyayım.
Just got to the ball.
Kim vuruyor? Gene James vuruyor.
Here it comes. And there's the whistle. It's a penalty.
Ne penaltısı lan? Ben bunu tutmadım mı? Ben bunu tutmadım mı? Ben bunu... Orospunun oğlu seni. Orospunun oğlu seni. Panenka atıyor, Panenka. Kana.
And it's behind for a corner.
Biraz ciddiye alın bu işi lan. Ulan bu FC25'in yüzüne tükürsem acıdan ah der mi lan?
Bu acıdan ah der mi ya?
Vur lan. Senin yüzünden Galler'le bak, görüyor musun FC25? Türkiye'ye getir lan. EA Sports to the game.
Creativity and the defence just can't cope.
Aldatılan adam.
And further clear they go. There's surely no throwing this.
Ya aldatılmasa bu golü atamazdı. Geç hadi geç. 31'de 60. Aa! Yalnız bu tryhard'lı gördün mü benim? Nasıl oynuyorum?
In the right position to cut out the pass.
Koş lan Schlotterbeck. Koş lan. Geri ver, geri ver. Senin ayağın. Amına koyayım ayağını.
Really smartly.
Tak. Aman.
Could be dangerous.
Ulan o İngiltere'nin adasında yaşamayacaktınız lan siz.
Surely they're home and dry with the win now.
Gördün mü adam? Yeter dedi, bugünlük bu kadar dedi.
Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Sınırları zorlamayalım hadi.
Start once more.
Kırarım belini.
Advantage played. Johnson.
Lan sen kimsin lan onu atıyorsun? He? Size de koyduk lan. Size de koydu. Hepinize koyduk lan. Tottenham. Ya soğudu makarnam soğudu ya. Arkadaşlar lütfen bir saniye ya. Tamamdır. Kaç kaç aradan kaç saniye diyor. Withers. Oğlum bu galleri var ya galleri. Bu 61 diyor. Buraya horon müziği koy. Unutma. Gol diyorduk, dümenden gol. Attım attım. Attım mı lan, attım.
And of course it's in. It's a masterclass in finishing to complete his hat-trick.
Bu da çok kolay oldu ya. Ama o galler yapmayacaktı öyle hareket hareket. Öyle penaltı atamadı falan böyle bağırdı yok. At onu da ya Withers. Hemen bir makarna yiyelim. Maymun ettik ya, maymun maymun. Ulan ulan yeme lan. Allah. Ya enayi. Aptal or. Oo, oo. Hocam. Ölek mi sakat mı kalak çarpılam yamulam ya.
Yeah, it's a good decision from the ref. I think he knew that it was coming.
Golü görüyorsunuz mu arkadaşlar? Golü görüyorsunuz mu? Golü görüyorsunuz mu? Bak yere yatıyor yere. Enayi bak. Bak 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 yeşil yeşil. Burada yeşil açık değil mi? Ne aptal sane.
Ne yapacağım parayı kazanınca?
Sahne.
Güneş yak beni yağmur falan.
Ya senin ne yapıyorsun sen Havertz? Aldatılan adam. Aldatıldı dedik, bağrımıza bastık seni. Kır lan beline. Bunun kır lan. Onu kıramadık da aldık topu. Golü gördünüz, golü gördünüz. Tak. Tak.
Bak bak.
Bir de orada şey olur.
Haydi.
Makarna yiyelim. Ama bu golü geç, golü geç, golü geç. Biraz makarna yiyelim. Biraz onlara da şans verelim. Ulan. Koş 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 koş. Hop. Hop. 10 oldu mu salarım. Bu kadar da yürekli, vicdanlı bir insandır. 10 oldu muydu salarım. Penaltı. Penaltı o zaman. Lan sen miydin lan Panenka atan? Gel. Gel gel sana bir Panenka çekeyim de ben. Lan bırak. Oğlum bu maç çok basit oldu lan. Enayi geldiler. Ne oldu lan öyle? Kardeş takımımızı yenemiyorsunuz. Müsilaj vuruyor. Müsilaj atamıyor. Müsilajın ayağı yok. Ne oluyor orospu çocuğu? Koş lan koş lan kır lan bellerini. Bak gole bak gole bak gole bak gole bak. Tak am. Tak. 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 Hadi. Benden bu kadar.
Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Ben gidiyorum.